Deutsche Welle stüdyolarından iyi akşamlar. Ben Hülya Topçu. DW Haber'e hoş geldiniz. Menzil son aylarda cemaat lideri Abdülbaki Erol'un ölümünün ardından oğulları arasında yaşanan iktidar kavgasıyla gündemde. Bu güç çekişmesi cemaatin Almanya'daki yapılanmasına da yansıdı. Peki Menzil Almanya'da neler yapıyor, ne kadar örgütlü? Bu konuyla başlayacağız ama önce diğer konu başlıklarımıza göz atıyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı müfredatı yenileme çalışmalarında son aşamaya geldi. DW Haber'e konuşan eğitim araştırmacısı Ünal Özmen, sadece din dersi değil, tüm müfredatların dine uygunluk yönünden denetimini yapan bir komisyon kurulduğunu iddia etti. Sinan Ateş cinayetinde yaşanan savcı krizine bir yenisi eklendi. Dosya 2 aylık izinden dönen savcı Ayhan Ay'dan alındı. Soruşturmanın uzaması bazı tutuklu şüphelilerin tahliye olması riskini doğurdu. Türkiye İstatistik Kurumu'nun verilerine göre Türkiye 2023 yılında %4,5 oranında büyüdü. Ancak tarım sektörü bu büyümeden pay alamadı ve daraldı. Peki tarımsız büyüme gıda enflasyonunu nasıl etkileyecek? Menzil lideri Abdülbaki Erol'un geçen yaz ölümünün ardından oğulları arasında başlayan iktidar mücadelesi cemaatte bölünmeyle sonuçlandı. En çok müride sahip en büyük oğul Saki Erol kendi vakıf ve şirketlerini kurdu. Böylece cemaat Serhendiciler ve Semerkantçılar olarak ikiye ayrıldı. Türkiye'deki bölünme Menzil'in eski ve güçlü bir yapılanmaya sahip olduğu Almanya'ya da yansıdı. Stuttgart cemaatinde taraflar kavga etti. Peki Menzil Almanya'da ne kadar güçlü? DW Haber bu soruya yanıt aradı.
Menzil cemaatinin Avrupa'daki merkezi Almanya'da küçük bir işçi kenti olan Castrop-Rauxel'da. 74 bin nüfusa sahip bu kent Hollanda ve Belçika'ya da yakınlığı sayesinde hafta sonlarında çok sayıda müridi buraya çekiyor. Menzil cemaati lideri Abdülbaki Erol'un vefatı sonrasında Menzil'de en çok müride sahip büyük oğul Saki Erol, cemaatin mevcut vakıf ve yardım kuruluşlarıyla ilişiğini kesip kendi vakıf ve şirketlerini kurmuştu. Saki Erol, Şubat ayı ortasında Almanya'daki pek çok dergahı ziyaret etti, büyük bir ilgiyle karşılandı. Menzil cemaatinin Almanya'da kaç üyesi, derneği, şirketi olduğu ya da tam olarak ne tür faaliyetler yürüttüğüne dair resmi veriler yok. Çünkü Menzil, Milli Görüş, Furkan Cemaati, Hizbullah ve benzeri yapılanmalardan farklı olarak Almanya'da güvenlik birimlerince izlenmiyor. Menzil'de yapılanmasına dair bilgi paylaşmıyor. Ancak pek çok kentte Türkiye'de cemaatle özdeşleşen Buhara, Semerkant ve benzeri isimlerle dernek veya şirket olarak faaliyetler yürütüyor.
Menzil'in Avrupa merkezi sayılan Castrop-Rauxel'daki ilk kayıtları 1988'e dayansa da ticari sicile göre ilk şirketini burada 2004 yılında kurdu. 50 bin euro sermaye ile önce Buhara İthalat ve İhracat Limited şirketi olarak ortaya çıktı. Daha sonra Fatih İnanç ve Kültür Merkezi olarak büyüyerek yoluna devam etti. Kasrevi Tekkesi olarak nitelenen dini merkezinde 5 şirketin kayıtlı olduğu dikkat çekiyor. Castrop-Rauxel Belediyesi'nin DW Haber'e verdiği bilgiye göre Fatih İnanç ve Kültür Merkezi şirketi 2009 yılından bu yana orada bir seyahat şirketinin faaliyet yürüttüğünü de beyan etti. Ayrıca 2013 yılından bu yana Bendi Limited şirketinin kayıtlı olduğu toptan ve perakende ticaret yaptığı görülüyor. Ticari sicile kayıt bilgisinde şirketlerin vergi muafiyetine tabi alanlarda çalıştığı beyan ediliyor. Osnabrück Üniversitesi İlahiyat Enstitüsü öğretim üyesi, sosyolog ve din pedagogu Profesör Doktor Rauf Ceylan'a göre Menzil dünya çapında iyi bir örgütlenmeye sahip. Almanya'daki merkezi de dini değerinin yanı sıra ekonomik ve sosyokültürel açıdan da büyük önem arz ediyor. Ceylan, Menzil bir yandan siyasi olarak öne çıkmak istemiyor ama öte yandan siyasetin zirvesine tesir ediyor. Yurt dışını da mali ve personel açıdan kaynak kazanılacak alan olarak görüyor. Almanya'da da siyasi talepte bulunmuyor. Ancak burada da Türkiye'deki gibi güçlü bir altyapı kurdu diyor. Cemaatten ayrılanların anlatımlarına göre tarikat Almanya'da sağladığı mali kaynağı Türkiye'de yeni yatırımlarda kullanıyor ve Almanya'daki tekkelere getirilen yabancılara tövbe ettirilmesiyle yeni cemaat üyeleri kazanıyor. Menzil'in derneklerinden nadiren yapılan açıklamalara göre cemaatin Almanya'da ağırlık verdiği hizmetlerin başında çocuk ve gençlere eğitim, ihtiyaç sahiplerine ve yaşlılara yardımla cezaevlerinde manevi danışmanlık hizmeti geliyor. Cemaat, Berlin'deki Buhara Enstitüsü aracılığıyla yaklaşık 15 yıldır Almanca eğitimle imam yetiştiriyor.
Milli Eğitim Bakanlığı ilk orta ve lisede müfredatı yenileme çalışmalarında son aşamaya geldi. 3 aylık süreçte hazırlanan taslaklar henüz kamuoyuna açıklanmadı. DW Haber'e konuşan eğitim araştırmacısı Ünal Özmen, sadece din dersi değil tüm müfredatların dine uygunluk yönünden denetimini yapan bir komisyon kurulduğunu öne sürdü. Müfredat değişikliğini ve olası sonuçlarını Özmen'le konuştuk.
Yeni dönemde inşallah öğretme yetiştirme sürecini ele alıp bunu yapacağız, revize etmek istiyoruz.
Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'in geçen Kasım ayında müfredatların yenileneceğini duyurmasının ardından matematik, fen, fizik, biyoloji ve Türkçe başta olmak üzere birçok dersin müfredat taslağı Şubat'ta tamamlandı.
İnşallah. Çünkü bu
1960'lı yıllarda yapılan müfredat değişikliğinin hazırlıkları 6 yıl, 2000'li yılların başındaki değişikliklerin hazırlık süreçleri ise 4 yıla yakın sürmüştü.
Değiştirmek istediğin müfredatın eksikliklerini tespit edersin öncelikle. Daha sonra Yeni gelişmelere, dünyada ben yeni ne ekleyebilirim, bunu nasıl, hangi yönde değiştirebilirim gibi bir takım ön çalışmaları gerektirir. Bu son geldiğimiz nokta aslında bir kamuoyu desteğine, meşruiyete ihtiyacımız yoktur. Biz bildiğimiz gibi yaparız, siz de bu sürece uymak zorundasınız anlamında bir değişiklik.
Bakanlığın AKP'nin de seçim sloganı olan Türkiye Yüzyılı'ndan esinlenerek adlandırdığı müfredat modelinde en fazla dikkat çeken derslerin başında biyoloji geliyor. Evrim teorisinin kaldırıldığı müfredat tamamen yaratılış teorisiyle anlatılıyor. Ünal Özmen'e göre bakanlık bilerek politik bir tartışma açıyor. Matematik müfredatında da sadeleştirme çerçevesinde ileri düzey birçok konu müfredattan çıkarıldı.
Ama esas olarak sorun Türkiye'de müfredat yapmak biçimi pedagojiden uzaklaştığı gibi Din Öğretimi Genel Müdürlüğü'ne verilmiş. Sadece din dersleriyle ve dini derslerle ilgili müfredatlarda değil, bütün müfredatların, bütün öğretim programlarının dine uygunluk yönünden denetimini yapan bir komisyon kuruldu. Evrim kavramının işte taslakta yazmış diyelim biyoloji programını yapan uzmanlar orada evrimin altını çizmiş, Darwin'i altını çizmiş, evrimsel görüşü dile getiren bilim insanlarının adı bu kitapta geçmeyecek, müfredatta geçmeyecek diye notlar bırakmış el yazılarıyla.
Milli Eğitim Bakanlığı kaynakları ise müfredatın sadece bir birimin kontrolünden geçmediğini ifade ediyor. Din Öğretimi Genel Müdürlüğü'nün her ders için karar verici konumda olmadığını savunuyor. Ünal Özmen, müfredat değişikliğiyle yapılmak istenenin paradigma ve ideolojik bir değişim olduğuna dikkat çekiyor. Özmen'e göre toplumun genelinde ve AKP tabanında da eğitimde laik yapıdan bir rahatsızlık yok. Ancak bakanlık belirli bir azınlığa göre hareket ediyor.
Aileler de devletten çok farklı düşünüyor. Devlet derken yani şu anda biz AKP iktidarından söz etmiş oluyoruz. Çok farklı düşünüyor. Yapılan kamuoyu yoklamaları laik bir toplumda yaşama ve beklentilerini laiklikle karşılama yönünde %86'lık bir orana sahip. Son kamuoyu yoklamaları böyle.
Müfredattaki bu değişimler Ünal Özmen'e göre imkanlarını zorlayarak da olsa velileri kamu okullarından özel okullara da yönlendiriyor.
Kamu okulları da bu yolla toplumun beklentisini karşılamayan, eğitimin amaçlarına hizmet etmeyen hale getirilerek toplumda eğitimi satın alabileceği bir ürüne dönüştürüyorsun ve bu insanları özel okullara yönlendiriyorsun. Laiklik satılabilir, parayla alınabilir bir yaşam tarzı olmaya başladı.
Milli Eğitim Bakanlığı müfredat taslaklarına dair tartışmaların ardından sessizliğini koruyor. Taslakların kamuoyuna ilan edilip görüşlerin alınması ile müfredata nihai şeklin verileceği kaydediliyor. Eğitim sendikaları ise müfredat kamuoyuna açıklandıktan sonra komisyon kurarak inceleme yapacak.
Eski Ülkü Ocakları Genel Başkanı Sinan Ateş cinayetine ilişkin soruşturmada önemli bir gelişme oldu. Soruşturmayı yürüten ve sağlık gerekçesiyle izne çıkan Ankara Cumhuriyet Savcısı Ayhan Ay, izninin sona ermesinin ardından görevine başladı. Ancak dosya yeniden Savcı Ay'a verilmedi ve yetkileri kaldırıldı. Soruşturmanın uzaması tutuklu şüphelilerin Temmuz 2024'te tahliye edilmesi riskini doğurdu.
Eski Ülkü Ocakları Genel Başkanı Sinan Ateş cinayetinde yaşanan savcı krizine bir yenisi eklendi. Sinan Ateş cinayeti soruşturmasını ilk olarak cinayetin işlendiği sırada nöbetçi olan Ankara Cumhuriyet Savcısı Ayhan Ay başlattı. Eski Ülkü Ocakları yöneticisi Tolgahan Demirbaş'ın gözaltına alınması talimatı vermesi ve bazı şüphelileri tutuklatması üzerine izne çıkarılan Ayhan Ay'ın yerine iki yeni isim görevlendirildi. Ay da üçüncü savcı olarak görünürde dosyada yer aldı. Yeni ekiple yürütülen soruşturma kapsamında Tolgahan Demirbaş'ın yanı sıra Ülkü Ocakları Genel Başkanı Özel Kalem Müdürü ve Yardımcısı Emre Yüksel, MHP'li Avukat Serdar Öktem gibi kritik şüpheliler tutuklandı. Soruşturmanın kritik bir aşamaya geldiği Temmuz 2023'te adli tatile girilmesi gerekçesiyle dosya bu ekipten alınarak Başsavcı Vekili Ahmet Altun'a devredildi. Adli tatilin ardından Eylül 2023'te soruşturma dosyası yeniden Savcı Ayhan Ay'a verilirken Ahmet Altun da koordinatör başsavcı vekili sıfatını sürdürdü. Savcı Ayhan Ay, 2023 yılının Aralık ayı sonunda sağlık gerekçesiyle rapor alarak izne çıktı. Adliye kulislerinde yerel seçimler öncesinde Ülkü Ocakları Genel Başkanı Yıldırım ve Ülkü Ocakları Ankara Başkanı Ömer Şanlı'ya yönelik olası bir operasyonun AKP ve MHP arasında kriz yaratma ihtimaline karşı savcının zorunlu olarak izne çıkarıldığı iddiaları gündeme geldi. 2 aylık rapor aldığını belirten Ayhan Ay'ın geçen hafta izninin bitmesi üzerine adliyede mesaiye başladığı öğrenildi. Ancak DW Türkçe'nin ulaştığı bilgilere göre Sinan Ateş dosyası yeniden Ayhan Ay'a verilmedi. Ay'ın UYAP'tan dosyayı görme yetkisi de kaldırıldı. Bu süreçte soruşturma için yeni bir savcı görevlendirilip görevlendirilmeyeceği şimdilik belli değil. Dosyada şu an tek yetkili Ahmet Altun.
Sinan Ateş cinayetinde yaşanan savcı krizleri ve soruşturmanın uzaması bazı tutuklu şüphelilerin tahliye olması riskini doğurdu. Ağır ceza mahkemelerinin görev alanına giren suçlarda soruşturma aşamasında tutukluluk süresi en fazla 1 yıl 6 ay olarak uygulanabiliyor. Bu süre Temmuz 2024'te dolacak. Eğer bu sürede iddianame hazırlanmazsa şüpheliler yasal olarak tahliye edilmek zorunda. Soruşturma kapsamında henüz iddianame yazımına başlanmadı. Özellikle Ülkü Ocakları Genel Başkanı Yıldırım'ın aralarında bulunduğu bazı kritik şüphelilerin ifadeye çağrılıp çağrılmayacakları ve hukuki durumlarının ne olacağının değerlendirilmesi gerekiyor. Tolgahan Demirbaş'ın bilirkişiler tarafından incelenen telefonunda Sinan Ateş'in yerinin bulunması talimatının Yıldırım tarafından verildiğine ilişkin delillere ulaşılmıştı.
Türkiye 2023 yılında %4,5 oranında büyüdü. Ancak tarım sektörü bu büyümeden pay alamadı ve %0,2 daraldı. Peki tarımsız büyüme son yıllarda kendi rekorunu kıran gıda enflasyonunu nasıl etkileyecek? Bu tablo gıda fiyatlarına nasıl yansıyacak? Detaylar sıradaki haberimizde.
Türkiye'de 2023'teki büyümeden pay alamayan tek sektör tarım oldu.
Çiftçi sayısı 10 yılda %30 oranında düştü. Çünkü çiftçi artık gerçekten kazanç sağlamak.
2021 yılında da tarım sektörü %2,2 küçülmüştü.
Şimdi son döneme baktığımızda tarım arazilerinin yüz ölçümü sürekli olarak düşüyor. Son 30 senede %15 oranında tarım arazisi kaybettiğimiz söyleniyor. Çiftçi nüfusunun ortalama yaşı 58'in üzerine çıktı. Bunu sürekli vurguluyoruz.
Büyüyememek ne demek? Cebine para koyamamış, yeni bir üretim aracı alamamış. Yani yeni arazi alamamış, yeni hayvan alamamış, yeni çiftlik kuramamış. Bütün bunların bir araya getirdiğimiz zaman tarım sektörü geri gidiyor.
Uzmanlara göre nüfus artarken tarımsal üretimin düşmesi gıdada da arz sorununu ortaya çıkarabilir. Ziraat mühendisi Ergin Kahveci gıdada da arz sorununun hali hazırda başladığını söylüyor. Peki Türkiye'de tarımsal üretim devlet tarafından ne kadar destekleniyor?
Şimdi mesela hazine bütçesine bir bakarsak 2023'te hazinenin tarıma verdiği destek sadece 53 milyar TL. Bütçe giderlerinin binde 8'i, yani o kadar düşük bir rakam ki bu. Hayvancılıkta hele daha da kötü. 15 milyar TL destek sağlamışlar. Bu da bütçe giderlerinin binde 2'sine denk geliyor.
Tarımda ve hayvancılıkta mazot, yem ve gübre başta olmak üzere dövize bağlı gider kalemleri çiftçiyi zorluyor. Özellikle giderlerini karşılamakta zorlanan çiftçilerin hayvanlarını satması sektörün küçülmesinin önemli sebepleri arasında gösteriliyor.
Peki önümüzdeki aylarda gıda fiyatlarının seyri nasıl olur?
Mesela pide fiyatlarını duyduk. 15 TL'ye çıktığı söyleniyor ve gramajı azaltıldı. Ve bu %80 bir zamma denk geliyor. Şimdi tüm dünyada buğday fiyatları düşerken bizde ekmeğe %80 zam gelmesi bir sene içinde normal mi? Yani hani bunu gerçekten çok geniş bir çerçevede ele alması gerekiyor hükümetin. Şu noktada gıda fiyatlarının düşüş göstermesi çok zor. Artış oranlarında biraz yavaşlama görebiliriz. O da işte kur kaynaklı.
Gıda fiyatları 2022'den beri küresel çapta düşüyor. Ancak Türkiye'deki gıda enflasyonu %70'lerde seyrediyor.
Bu haberimizle bültenimizin sonuna geldik. DW Haber'deki bütün haberlerimize sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Günün gelişmeleriyle pazartesi günü görüşünceye dek hepinize güzel bir hafta sonu diliyoruz. Hoşça kalın.